Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle e, serimize devam ediyoruz. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi e, bakacağımız ürünler küçük Minecraft, Minecraft setleri. E, arkadaşlar bunlardan bende bir sürü var. Şimdi hepsini göstereceğim. Mesela e, ayrım şey almışım. Neyse, ilk önce bloklardan başlayayım. Ben hepsini buraya dizeyim. Evet arkadaşlar, hepsini dizdim. Ve arkadaşlar setimiz böyle. Mesela burada bir tane yatağımız var. Gerçekten Minecraft'taki gibi yapmışlar. Şurada örsümüz var. Şurada chest ve crafting table'ımız var. Şu arkada T N T var. T N T ve iron block. Şurada ee, grass block ve şurada kömürler, demir ve elmas. Şimdi arkadaşlar ee, hemen diğerlerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de e, karakterleri göstereceğim. Mesela şurada bir tane creeper var. Arkadaşlar bu arada e, bunların özellikleri arkadaşlar tak çıkart olması. Mesela hemen durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi sallanmayı durdurdum. Ee, arkadaşlar bu dediğim gibi bu karakterlerin bir yerlere çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar ee, bunun bir tane de kaskı var. Bu kask bu setin değil ama yine takılabiliyor. Takılıp çıkartılabiliyor. Bunun kafaları falan her tarafa çıkıyor. Neyse hemen diğerlerine de bakacağım. Şurada normal bir tane Steve'imiz var. Creeper'ımız var her zaman gibi, o da onun da kafası çıkıyor. Şimdi göstermeyeceğim. Şurada zombimiz var. Bir tane villager. Ve şurada bir tane Iron Golem'imiz var. Ee, gerçekten çok benzetmişler. Neyse arkadaşlar, ee, sıradakilerine sıradakilere geçelim. Evet arkadaşlar, sırada e, eşyalarımız var, itemlarımız var. E, burası bu sıra tutulabilirler sırası. Bunları karakterlerin e, ellerini takabiliyorsunuz. Bu ise tutulamıyor. Bu sadece yerde böyle duruyor mantar. Mesela şu ta taş pickaxe, iron pickaxe pek benzetememişler bunları. Şu şurada gül var. Şurada bir tane daha pickaxe. O sanırım tahta. Şurada bir tane diamond kılıcımız var. Şimdi hemen nasıl takı nasıl takıldığını göstereyim.
Ee, Steve'imizi alalım. Arkadaşlar elini e, açıp gördüğünüz gibi elin içinde tırtıklar var. Mesela Diamond kılıcı tutun. Ben Diamond kılıcı onları da tırtıklar olduğu için böyle tutturabiliyorsunuz ve arkadaşlar bunlarla e, bazı uygulamalar sayesinde animasyon yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar animasyon demişken bu, bu aralar e, animasyon çekeceğim. Eğer e, animasyon çekmemi istiyorsanız like atmayı unut, e, like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumlara, yorumlara yazın. Bu arada videonun sonunda bunlarla bir tane e, ev kuracağım. Her neyse e, bu arada şunu da göstereyim. Arkadaşlar bu e, düz ama yine de tutulabiliyor. E, bu, bunu genelde e, Iron Golemler için takıyorlar. Iron Golem'in setindeydi. Her neyse. Şimdi evimize geçelim. Evet arkadaşlar, evimizi yaptım. Mimarim pek güzel olmasa da yaptığım arkadaşlar e, gördüğünüz üzere şurada sandığımız var. Sandığa do sandıktan taşmış. Şurada bir şeyler var. Şurada e, bir Türk oyuncunun her zamanki hali, bir Türk'ün. Türk Türk olsa da Minecraft'ta hep aynıdır. Bunu bu e, karede yansıtmak istedim. Her neyse arkadaşlar, daha fazla bunun gibi video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Eee kardeş kanalımız Kafası Ördek kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kafası Ördek kanalına, Kafası Tavuk kanalına da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar büyük son. Ha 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 ha. Kopmadı. Falan filan. Ha ha ha. Ha ha. Ha ha. Öldü.